Selam gençler, UKAB ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir konseptle karşınızdayım. İnşallah güzel olacağını düşünüyorum. Sizlerle birlikte eğleneceğimiz, vakiti güzel geçirebileceğimiz bir konsept olduğunu düşünüyorum. Haftanın maçlarını sizlere simülasyon usulü izletip skorlar bakalım gerçek maçla eşleşecek mi? Bunu görmeye çalışacağız. Bu hafta Beşiktaş Karagümrük var ve ilk videomuz Beşiktaş Karagümrük maçıyla başlıyor arkadaşlar. Sizler de yorumlarda bu maçın kaç kaç biteceğini tahmin edebilirsiniz. Ve maça başladılar sayın seyirciler. Beşiktaş Karagümrük karşılaşması. Bakalım kim kazanacak? Ryan. Ryan gidiyor. Güven olmadı. Güven tekrar aldı. Verdi pasını Rohten tekrar Güven'e. Rohten kısa paslar. Güven. Rohten. Omar Colley Masuaku baskı yapıyor. Güven aldı, verdi pasını. Eysseric, Necip girdi araya. Chamberlain, Gedson, Cenk Tosun. Muleka kaptırdı. Mercan aldı. Verdi pasını Ryan. Döndü geliyor Feghouli. Rohten. Eysseric. Ryan köşeden giriyor içeriye. Ryan son anda müdahale. Korner. Masuaku girdi. Korner oldu. Eysseric korneri kullanacak Karagümrük'ten. <clears throat> Takımına talimat veriyor gördüğünüz gibi. Evet, içeride Karagümrük oyuncuları sıkı bir savunma bekliyor derken Güven vurdu kafayı. Nasıl bir sıkı savunma bu? Güven vurdu kafayı. Enteresan o kısa boyuyla inanılmaz bir vuruş. Mert Günok'la maç tekrardan hareketlenecek sayın seyirciler. Kısa pasla başladı. Onur Bulut. Onur aldı. Önünde Muleka'ya. Muleka, Cenk. Gedson gösterdi kendisini. Gedson'a bir ara pas. Gedson kanada oynadı Muleka. Muleka içeri doğru girecek. Verdi pasını Chamberlain. Chamberlain direkt. Önce kaleci sonra direkt. Maçın ilk tehlikeli hata Beşiktaş'tan geliyor. Alex Oxlade-Chamberlain'le %100'ü kaçırdı. Şimdi Can ve hata kalkıyor dediğim anda Gedson oraya girdi. Verdi pasını Cenk Tosun. Cenk'ten Ante Rebic. Rebic oyunu açtı. Masuaku içeri baktı. Masuaku kesmedi. Geri çıkardı. Rebic içeri doğru bindirdi. O da geri çıkardı. Amir aldı. Verdi Chamberlain. Chamberlain tekrar içeri kadar girdi. Çok iyi top kontrolü var.
Topu çok iyi saklıyor ama son vuruş olmadı. Necip'le tekrardan atağa kalkacak Beşiktaş. Verdi pasını Alex Oxlade-Chamberlain kat ediyor. Verdi Muleka'ya. O da Cenk'e. Cenk savunmaya geçemedi. Feghouli ile atak başladı. Güven Feghouli'ye gelmeden Beşiktaş araya girdi ve topu kaptı. Chamberlain, Muleka verdi Cenk'e. Gedson kendisini gösteriyor. Cenk çok top kaptırıyor. Rohden, Can Keleş, tekrar Rohden, Güven. Kanada doğru açmaya çalışacaklar oyunu. Güven kanada doğru indi topla birlikte. İçeride 3 arkadaşı içeri girmeye çalışıyordu ama o Rihanna indi. Rihanna'dan Eysseric içeri kat etti. Eysseric klas hareketler, altı pasta Omar Colley izin vermedi. Masuaku'yla topu uzaklaştırmaya çalışacak Beşiktaş. Geri döndü. Omar Colley topla orada dönüyor nedense. Amir, Gedson, Chamberlain, tekrar Gedson. Gedson bir anda depar attı. Verdi pasını Amir. Ondan Rebic'e. Rebic ilerliyor. İlk yarının ortalarındayız. Cenk Tosun verdi pasını Gedson'a. Gedson'dan Muleka. Muleka'dan şut ve gol! İnanılmaz! Muleka attı. Gerçeğinin aynısı değil bu kesin. Muleka, Muleka, Muleka. Beşiktaş 1-0 öne geçiyor. Gol Muleka. Güzel paslaşmalar. Gedson verdi. Muleka bekletmeden ayağıyla bir adım attı görüyorsunuz. Açığı buldu, vurdu, kaleciyi avladı Muleka. Karagümrük tekrar oyuna başlayacak. Rohden, Feghouli, Rohden, Eysseric. Sert bir foul arkadan sert. Chamberlain sarı kart. 26. dakikada Alex Oxlade-Chamberlain sarı kart görüyor. <clears throat> Ceccherini Amir karşıladı. Chamberlain'e verdi. Chamberlain baktı. Rebic'le atağa kalkıyor. Gedson tekrar kanattaki Rebic'e. Rebic bakıyor içeride kimler var. Rebic kısa pas Gedson'a. Gedson topla oynuyor orada. Verdi Cenk'e. Cenk baktı kaleye. Geri çıkardı Amir'e. Amir vurdu. Savunmaya çarptı, korner. Penaltı. Korner dedik, penaltı çıktı, inanılmaz. Eline çarptı herhalde. Evet, tekrarda göreceğiz. Kol açık. Kol açık. Penaltı. Topun başında Cenk Tosun.
Dituro dikkatli. Cenk vurdu ve gol! Beşiktaş ikinci golü buluyor. Cenk'in penaltıdan attığı golle. Cenk Tosun Beşiktaş 2-0 öne geçiriyor. Acaba orijinalinde de aynısı olacak mı? Tekrar izliyoruz. Güzel bir açı. Vurdu Cenk. Terse yatırdı. Tekrardan Karagümrük oyuna başlıyor. Güven, Eyzerik, Feghouli, Can Keleş. Ters kanatta top istiyor arkadaş ama o görmedi. Şimdi sıfıra doğru iniyor. Sıfıra doğru indirmeye devam ediyor topu. En sıfıra indi. Topuk çıkardı. Taç çizgisini sıfırda yetmedi. Onur taç atışını kullanacak. Necip, Muleka. Muleka çok güzel bir çalım attı. Cenk hakem avantajı bıraktı. Gedson açı oynadı. Chamberlain kaleciyle karşı karşıya sıfıra kadar indi. Vurdu Dituro. Amir geldi korneri kullanmaya. Chamberlain yanına kadar indi. Bakalım nasıl kullanacak. Chamberlain'le paslaştılar. Chamberlain Amir'e tekrar çıkardı. Amir verdi Gedson'a. Gedson'dan Amir'e. Amir'den Cenk'e. Tekrar Gedson'a. Amir, Gedson top döndürüyor da Beşiktaş kısa paslar yapıyor. Döndü Chamberlain. Klas bir pas Cenk'e. Tekrar Chamberlain. Chamberlain iki kişi sardı etrafını. Zorladı. Kaptırdı. Karagümrük kontraya çıkabilecek mi? Riyan geri döndü. Drasevic. Tekrar Riyan. Orta sahada geçmeye çalışıyor. Drasevic, Rohden, Feghouli açtı oyunu sol tarafa. Mercan aldı, olmadı. Onur kaptı. Beşiktaş atağa kalkıyor. Muleka 3'e 3 yakaladı. Muleka bindiriyor. Arkadaşları biraz geride kaldı. 4'e 3, 4'e 3 verdi. Chamberlain klas bir pas. Cenk 3-0. Cenk Tosun. Chamberlain çok klas hareketler yapıyor. 3-0 oldu. Muleka çok iyi çıktı. Bir anda 4'e 3 yakaladılar ceza sahası içinde. Chamberlain'den Cenk'e, Cenk'ten tam köşeye, skor 3-0.
Beşiktaş'ın golü
Karagümrük tekrar tekrar başlıyor.
Cenk Tosun.
Evet, stat anonsunu da duyduk. Rohden, Can Keleş. Rohden iki Beşiktaşlı sıkıştırması. Gedson aldı. Rebic'e verdi. Rebic gidiyor. Cenk kaçıyor. Rebic ortaya yardı. Rebic şut! Gol! 4-0, inanılmaz. Bunu ben de beklemiyordum. Ante Rebic. Cenk kaçtı. Kendini gösterdi. Savunma Cenk'in etrafında ilerlerken Rebic önünü boşalttı. Ve kendi topunu kendi hazırlayıp şutunu çekti. Ante Rebic uzaktan güzel bir gol. Karagümrük tekrar tekrar başlıyor. Can, Rohden, Braski, Feghouli kapadı güzel. Güven kaptırdı ve ilk yarı net bir skorla sona eriyor. Valla bence yorumlara bu skoru kimse yazmaz. Yani 90 dakika yazılmayacak bir skor ki ilk yarıda aldı Beşiktaş. Enteresan. Gedson 2 asist yapmış. Gayet güzel. Evet, ilk yarının sonucu 4-0. Bakalım neler olacak ikinci yarıda, ne gibi değişiklikler göreceğiz. İkinci yarıya Beşiktaş başlıyor. Cenk, Gedson, Amir, Koli, Masuaku, Ante Rebic, Masuaku. Masuaku kaptırdı. Feghouli aldı. Geri döndü. Braski, Rohden, Drasevic, Mercan, döndü açığa, Riyan, Güven, Ryan, Can Keleş, Ryan, Rohden, Feghouli, bu kalede bir şey var arkadaş. Feghouli attı. 4-1 oldu dakika 52. Feghouli, Feghouli, Feghouli. Sofyan Feghouli. İnanılmaz. 4-1 oldu. Çok güzel paslaşmalarla içeri girdi. Feghouli bekletmeden vurdu. Mert beklemiyordu ve skor 4-1. Oyuncu değişikliği var Karagümrük'te. VavaCars Fatih Karagümrük'te oyuncu değişikliği. Bakalım skora ne gibi etkisi olacak.
8 numara Sofyan Feghouli.
Omar Colley. Evet. Lasagna girdi. Keleş çıktı. Ante Rebic güzel bir top pası ama Drasevic girdi araya. Gedson da onun pasında araya girdi. Verdi Ante Rebic. Ante Rebic kaçan Masuaku'yu gördü. Masuaku kenara bindiren Gedson'a. Gedson içeri Cenk'e. Cenk 5-1. Cenk 5-1. Yanlış hatırlamıyorsam Cenk hat-trick yaptı. 5-1 oldu. Yok artık LeBron James diyorum. Beşiktaş'ın bu sezon ulaşamayacağı bir skora ulaştığını görüyoruz. Kaleci sattı mı? Evet.
Beşiktaş'ın golü 9 numara Cenk Tosun.
Tribünlerden yükseliş. Lasagna verdi pasını Ryan. Tekrar Lasagna. Lazanya diyesim geliyor adama. Güven, Mercan, Güven. Verdi Lasagna. Telaffuzlarda sıkıntı olduysa affola arkadaşlar. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Rohden. Verdi Chamberlain araya girdi. Gedson. Cenk kaçıyor. Gedson çok iyi gördü. Cenk tekrar kaleciyle karşı karşıya vurdu. Drasevic araya girdi. Korner. Drasevic araya girdi. Korner. Bir oyuncu değişikliği daha. Serdar Dursun giriyor. Levent Mercan çıkıyor. Kaptan Serdar. Amir kullanacak korneri. Chamberlain'le pas oynadı. Chamberlain bir çalım. Güzel geçti. İçeri girdi. Dışarıdakine mi faul verdi? İçeridekine mi faul verdi? Herhalde dışarıdakine verdi. Çünkü içeridekine penaltı çalardı. Evet. Ryan'ın yapmış olduğu ilk harekete verdi. Yani çok da faul verilisi değil. Amir kullanacak. Kesti ortayı. Dituro 6. gol için şans tanımadı. 63. dakikadayız. Serdar Dursun verdi pasını Ryan. Geri döndü. Evet. Kaleciye kadar dönecek miydi acaba? Eysseric. Chamberlain'den sıyrıldı. Rohden. Çehkerin. Kaptırdı Cenk'e. Cenk baskının karşılığını aldı. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Cenk Tosun 6-1. Antrenörün etkisi oyuna bile yansıdı sayın seyirciler. 6-1 oldu.
FC24 simülasyon mücadelesinde Beşiktaş 6, Karagümrük 1. İnanılmaz bir skor. Beşiktaş'ın 10 maçta attığı gol sayısını simülasyonda tek maçta görüyoruz. 6-1 oldu.
Beşiktaş'ın golü 9 numara Cenk Tosun.
Cenk şov yapıyor. Muhtemel maçın yıldızı. Rohten Eysseric. Eysseric dakika 68. Atağa kaldırmaya çalışıyor takım ama gelen hiçbir Karagümrük yok. Salih Dursun. Eysseric. Eysseric kaptırdı, kaydı, aldı, kaptırdı. Beşiktaş atağa çıktı. Amir verdi. Cenk. Muleka kaçmayı düşünüyor. Gedson ortadan yardı. Muleka'yı oynadı. Muleka'dan Gedson'a. Gedson Cenk'i tekrar gördü. Cenk sırtı dönük vurdu olmadı. Bir daha vurdu olmadı. Üçüncüye vuramadı. Yok artık. Mahalle maçı gibi oldu arkadaşlar. İnanılmaz. Evet, oyuncu değişikliği Beşiktaş'ta. Milot Rashica ile Amartey giriyor. Muleka ile Necip Uysal çıkıyor. Masuaku kullandı tacı. Ante Rebic verdi. Gedson içeri girdi.
Seyircilerimizin dikkatine. Herhangi bir eşyasını kaybedenlerin kayıp eşya bürosuna başvurması rica olunur.
Orada bir elle müdahale var anladığım kadarıyla. Çünkü temiz bir pozisyondu diye gördüm. 73. dakika. Bakalım neler olacak. Dresevic açı oynadı. Çekerini. Dresevic defanstan topla çıktı. Orta sahayı geçti. Beşiktaş yarı sahasında Güven'e verdi. Güven bakıyor, hiçbir arkadaşı yok. Omar Colley araya giriyor ve tekrar Beşiktaş kalkıyor. Cenk, Rashica, Chamberlain uzunca bir açık top oynadı. Rebic geri döndü. Gedson, Chamberlain, Rashica içeride verdi Chamberlain. Chamberlain'den Rashica. Chamberlain 7-1. Rashica Chamberlain işbirliğiyle başlayan atak Chamberlain'in golüyle devam ediyor. 7-1 oldu. Abartasyon. Bu kadar fark yoktu diye düşünüyorum. Chamberlain, Rashica güzel paslaşmalar. Chamberlain döndüğü gibi vurdu. Kalecinin yapacak hiçbir şey yok.
Beşiktaş'ın golü 15 numara Alex Oxlade-Chamberlain.
Eysseric, Feghouli, Eysseric, Ryan, Salih Dursun, Eysseric, Ryan, Salih Dursun, Ryan, Güven, Feghouli, Sofyan Feghouli, Karagümrük'ün tek golün sahibi, sıfıra kadar indi. Bakıyor arkadaşlarına. Güven içeride, pası çok kötü. Chamberlain araya girdi. Masuaku. 83. dakika. Beşiktaş defanstan çıkmaya çalışacak. Orada zaman öldürüyor. Amir, Mert. Özgüvenli Mert. Verdi pasını. Onur Bulut. Chamberlain, Rashica kaptırdı. Eysseric, Lasagna. İçeri doğru kat etti. Onur girdi araya. Mert. Koli uzaklaştırdı. Drasevic. Tekrar atak başlatıyor Karagümrük. Ryan. Açığa oynadı. Güzel pas Salih Dursun'a. Salih orta keserse içeride iki tane Karagümrük var. Ryan, Lasagna olmadı. Chamberlain, Cenk, Rashica. Cenk gösterdi kendini. Aldı. Topuk pası. Gedson, Rashica. Tekrar Cenk. Açığa Rebic'e vurur mu? Çekti. Verdi Gedson'a. Gedson döndürüyor. Çalım attı olmadı. Çalım attı olmadı. Amir Salih'e çarptı. Eysseric aldı. Rohden, Salih Dursun, Lasagna açığa oynadı Güven. Güven aldı. Önü boş. Arka taraftan arkadaşı geliyor. Verdi Salih Dursun. Şut Mert korner. Ben Salih Dursun ama Serdar Dursun değil, değil mi? O Salih Dursun'du. Gedson sarı kart gördü. Tekrar oyuncu değişikliği. Salih Uçan'la Zaytlinov giriyor. Chamberlain'le Amir çıkıyor. Korneri kullanacak Eysseric. Kesti. Oo. Serdar Dursun'a benziyor ama Salih Dursun yazıyordu oyuna girerken sanki. Güzel çıkartmış Onur. Mert arkadaşlarına kızıyor. Tekrar orta. Mert engelledi. Aldı topu. Hakem saatine baktı. 3 dakika uzatma vardı. Süre dolmuş. Maç sona erdi. Beşiktaş günün kazananı oluyor. 4 gol atan Cenk maçın yıldızı seçiliyor. 7 denemede 4 gol, gayet iyi bir skor. İnşallah darısı gerçek hayatta başına.
Beşiktaş simülasyonda günün kazananı oluyor arkadaşlar. Bakalım maçın aslı akşama ne gösterecek? Lütfen yorumlarda skor tahmini yapınız. Bu serinin devamı gelecek. Sadece Beşiktaş olarak değil, Fenerbahçe, Galatasaray ya da skor tahminini bilen arkadaşlardan istediği herhangi bir lig maçını burada simülesini gerçekleştireceğiz. Sizleri yorumlara bekliyorum. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki canlı ya da videoda görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.